Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir oyun videosuyla karşınızdayız. Aa. Bir şey mi açıldı? Heh, video açıldı arkadaşlar. Oyun videosuyla karşınızdayız. En son Undertale videosu maalesef silindi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, Undertale videosunu sevmiyorum. Tabletim çok az için bu oyunu oynayacağım. 3 tane oynayacağım. Hadi bakalım. Bu oyun arkadaşlar efsane süper. Bu oyun arkadaşlar efsane süper. Arkadaşlar bu arada ilk gösterimde oyunlarda size oyunların linkini vereceğim. Arkadaşlar bu arada bu oynadığım 3 oyun arkadaşlar size linkini vereceğim ben. Linki aşağıda arkadaşlar. Burada arkadaşlar silahlar seviye seviye. Burada pratik mod arkadaşlar. Böyle hadi bakalım. İstiyorsanız arkadaşlar burayı 6 kişi yapıp takımları ayırıp 8 kişi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir maç ortalığı karıştırıyorsunuz. Güzel bir maç oluyor o zaman arkadaşlar. Yani adil ve dövüşlü bir maç oluyor. Bir dakika, ben takımları orta aldım mı? Oğlum kolayda oynamak istemiyorum ya. Takımları ortaya alacağım bir dakika. Heh, orta şeyi aldım arkadaşlar. Bu oyunu bilenleriniz bazılarınız biliyor, bazılarınız bilmiyor. Ben bilmiyorum artık, benim kararıma bağlı onu. Birkaç dakika bekliyorsunuz arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar bu oyun efsane yani. Hiç benim tablette de kasmıyor yani. Ya be pis suratınızı yumruklayacağım. Arkadaşlar elbette arkadaşlarla oynayamıyorsunuz ama en azından güzel ve iyi bir oyun. Elimizde bıçağı aldık. Birinin kafasını sokacağım. La! Çıkışkan. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Hay eyvah. Şöyle basalım, tamam. Oyun. Oğlum.
Scratch one.
Buraya bitti işte.
Scratch one.
Oo. Hey. Hey.
Double kill. Killing spree.
Bu silah da ne?
Scratch one.
Ben bunu birazcık bile olsa severim diyecektim.
Multi kill. Scratch one. Fuck you. Enemy down.
Arkadaşlar bence bu oynanması güzel bir oyun. Arkadaşlar bu arada bu videoyu yayınlarken yorumlarda arkadaşlar bu oyunu size linklerini vereceğim. Play Store'dan indirebilirsiniz. 3x 3'ü de ücretsiz arkadaşlar. Bu maçı tamamladıktan sonra arkadaşlar oynayacağım. Arkadaşlar bu oyun 5 dakika olduğu zaman
Scratch one. Scratch.
çıkacağım oyundan. Lan siktir git. Salak.
Target down. Scratch one. Double kill. Sudden death.
Hop. Hoppa.
Scratch one. Killing spree.
Aziz Allah.
Multi kill.
Bakalım. Adam AVM geldi. Arkadaşlar hadi bakalım, sonraki oyuna geçiyoruz. Arkadaşlar bu da bir adet robot dövüş oyunu. Arkadaşlar bu güzel bir oyun. Kariyere basalım. En son arkadaşlar buradaydık. Arkadaşlar önceki kanalımda hatırlıyorsunuz. Birinci bölüm robotların gazabı oyununda arkadaşlar biz bunu oynadık. Hadi bakalım. Aynı oyun tabii ki de arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Kasmadığı için ben bunu seviyorum arkadaşlar. Bu oyun çok güzel yani benim için. İyi bir robot dövüş oyunu yani. Güzel bir oyun yani. Önceden oynadık. Hatırlarsınız ama hesabım x'ti ama olsun yani. Hadi bakalım. Bu 10 dakikalık olduğu zaman son ama son olarak 3. oyuna geçeceğim. 15 dakika olduğu zaman bu videoyu elbette arkadaşlar yarın ilk gösterim yapacağım. 11 dakikalık. Bak.
Maç hala yüklenmedi mi ya? Yaz geldi ya, sinekler bizi yedi yedi bitirdi ya. Vallahi sinekler bizi yedi bitirdi. Maç bitene kadar bekleyin. Aha. Hadi. Heh, evet başladık. Lan. Şerefsize bak, benim robotu çalmış. İzin verir miyim lan? Gel bakalım buraya. Yumruk, yumruk. Uzun mesafe yumruğu. Hadi vuramıyor muyuz? Swap vuruşu. Sonraki robotumuza geçiyoruz. Eyvah. Hayır, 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 hayır. Eyvah. İyi vurdu ama yalnız. Hadi, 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 hadi. Gel buraya pis robot. Hayır, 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 hayır. Hayır. Bu robot neredeyse beni yenecek. Buraya. Ulan hasar almıyor mu? Betül sen git. Gel buraya. Hadi bakalım. Menzil vuruşu geliyor. Robotlar da zarar verdi. Pislik. Hadi, hadi. İşte bu. İşte vurmak diye ben bunu derim. Gel lan buraya. Pislik. Benim bir tane robot bu arada KO oldu şu an görüyorsunuz. Hayır, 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 hayır. Fena yumruk attı. Hadi. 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 Sizin ananızı. Yap.
Tam böbreğinden geçirdik. Silahları değişiyoruz o zaman. Haha, KO oldu. Ben diğerini alayım elinden. İntikam zamanı. Hayır, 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 hayır. Eyvah. Allah'ım, yine mi? Sıra ben. Benim sıram. Benim sıram. X'de. Harika, harika vurduk. Başardık. Zafer potu. Muhteşem. Arkadaşlar hazırsanız sonraki oyuna geçelim. Arkadaşlar üçüncü ve son oyunumuza geldik. Arkadaşlar şimdi bu oyunu oynayacağız. Bu da bir adet oyun arkadaşlar. Bu videoyu ilk gösterim yapacağım için arkadaşlar, ilk gösterimi yayınladıktan sonra videonun oyunlar, yani oyunların linklerini vereceğim yani. Kekeliyorum bu arada, bazenleri bulacak heceleme söylüyor. Haydi. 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 Arkadaşlar ben bekliyorum bunu. Siz fazla bekletmeyin bari. Oyun açılmış, ben de görmemişim. Evet. Yalnız oyun berbat kasıyor. Oh. Birkaç Türklük kardeşimiz gel. Bizim takım eksiliyor. Eksiliyor bizim takım ya. Ya. Dalam şöyle hazırsınız bir dakika. Kasması bittiğine göre nihayet kasmıyor. Hadi aga be. Arkadaşlar telefondan kasmıyor ama buradan kasıyor tabletimden <laughs> oynadığım için. Düşman yok. Takımlara bakıyoruz.
Bizim kopikler nerede ya? Oradalar. Ben gitmemişim oraya. Oğlum ben oraya gitmemişim. Allah benim, neyse. Oraya gidiyorlarmış. Ben de gidiyorum. Gelin lan, ağzınıza sıçacağım. Gelin lan buraya. Oy, nerede bunlar? Kofikler, neredesiniz? <laughs> Bunlar nereden ateş ediyorlar? Nihayet düşman. Orada. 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 Ben yendim. Arkadaşlar şu silah şeyine tıkladığınızda istediğinizi parmağınızı bir tanesi götürüyorsunuz ve bakın elinize alabiliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar aşağıda mikrofon şeyler var. Açabiliyorsunuz. Böyle bu oyun. Oyun hareket etmiyor. Heh. Şunu alalım. Mermisini değiştirelim. Bunlar nerede böyle? Nihayet. Kafadan vuruş yaptım. Set 2'yi seçtim ben.
Gel sen Yunus abinin odasından bak bir.
Video çıktı, devam ediyorum.
Videom bitti. Videom bitti.
Tamam, Yunus abinin odasına gel.
Bitmedi, bitmedi.
Yunus abinin odasına.
Hadi bakalım, oynamaya devam ediyoruz. Hadi bakalım. Ne yapıyor?
Videom bitti.
Video bitmedi Umut. 4 dakika 51 dakika oldu. Arkadaşlar video bu kadar. Sizi seviyorum. Kalplerimde tüm kalbimden canım bile veririm. Bay bay.